Merhaba arkadaşlar, yeni banka tanımlamayı göstereceğim. Banka tanımlama, tanımlar kısmında hemen en üstte rahatlıkla ulaşabileceğiniz yerde. Yeni banka diyorum, gerekli alanları doldurmak zorundayım. Alttan aktifi seçiyorum. Ben şimdi daha önceden tanımlamış olduğum bankalar üzerinden göstereceğim. Gördüğünüz gibi. Tanımladıktan sonra kaydet, kapat seçeneklerini seçip hasta formuna giriyorum. Deneme hastamı seçiyorum. Hasta finansa geliyorum. Hastadan tahsilat yapacağım. Hekim adını seçiyorum. Tarihi, ne kadar tahsil edeceksem onu da seçiyorum, yazıyorum. Ödeme türünü banka olarak seçiyorum. Ve burada karşıma gelen seçenekler demin benim banka kısmında tanımladığım bankalar. Oradan tanımlayınca burada karşımıza geliyor. Belge numarası yazıyorum ve hastadan tahsilat yap diyorum. Bunu dediğimde karşıma hemen bir tahsilat makbuzu geliyor. Görüldüğü üzere. Bu makbuzu yazdırabiliyorum. Sonra çıkıp kaydedildiğini gördükten sonra formdan çıkabilirim.